Merhaba arkadaşlar, Melek Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli ve çok gevrek bir Starbucks kurabiyesi tarifi paylaşacağım. Starbucks kurabiyesi için kullandığım malzemeler: iki su bardağı kadar un, yüz elli gram kadar tereyağı, iki adet yumurta sarısı, bir çay bardağı kadar pudra şekeri, bir çay bardağı kadar damla çikolata, bir çay bardağı kadar dövülmüş ceviz, bir çay kaşığı tarçın, bir yemek kaşığı su, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya kullandım. Kullandığım malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklamalar kısmında da paylaşacağım sizlerle. Dilerseniz Starbucks kurabiyesi tarifimizin yapımına geçebiliriz. Öncelikle bir karıştırma kabıma tereyağımı alıyorum. Tereyağımın burada oda sıcaklığında olması önemli. Uzun bir süre e, oda sıcaklığında beklettikten sonra e, yoğurma işlemimize geçebilirsiniz. Karıştırma kabımda tereyağını iyice ezdikten sonra çatal yardımıyla e, yumurta sarılarımı ekliyorum ve bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Bütün malzemelerimi tek tek ekleyip o şekilde yoğuracağım. Bu e, yoğurma işlemimizi daha da kolaylaştıracaktır. Tereyağını yumurtada iyice ezdikten sonra pudra şekerimi de ekleyip bu sefer bu şekilde karıştırıyorum. Harcımı iyice karıştırdıktan sonra su ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Tarçın ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Ceviz içi ekliyorum. Karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra unu eklemeye başlayacağım ama kar-, kabartma tozu ve vanilyamı una ekleyip e, onunla harmanladıktan sonra eklemeye başlayacağım. Unumuzu kontrollü bir şekilde e, karışımıma ekliyorum. Artık e, elimi kullanmaya başlayacağım ve e, elimle yoğuracağım. Kontrollü bir şekilde hamur, hamuruma e, unu ekliyorum.
Neredeyse iki su bardağı kadar e, un ekledim karışımıma ve yoğurma işlemime devam ediyorum. Temiz elimle e, hamuru bu şekil e, gördükten sonra e, yoğurma işlemimiz tamamlanıyor. Şekil verilebilen bir hamur oldu. Damla çikolatalarımı da hamuruma ekliyorum. Ezmeden karıştırmaya devam ediyorum. Buzdolabında bekleteceğim için bir yağlı kağıda e, saracağım. Rulo şekli veriyorum. E, streç film de kullanabilirsiniz rulo şekli vermek için ama ben yağlı kağıt kullandım. Buzdolabında e, bir yirmi beş dakika otuz dakika bekletecek kadar e, bekletiyorum. E, hamura biraz daha e, kolay şekil verebilmek için. Tam düzgün bir rulo haline getirdikten sonra yarım saatten daha fazla buzdolabında bekletiyorum. Ve e, gördüğünüz gibi şeklini almış ve bıçak yardımıyla kurabiyelerimizin şeklini vermek için doğruyorum. otuz iki adet kurabiye e, oluştu böylelikle. Bu şekilde biraz e, küçük görünüyor olabilirler ama e, fırında e, biraz daha genişledikleri için bu ölçü yeterli oluyor. Hem cevizler hem de damla çikolataları böylelikle kesim e, şekli aldılar. Dediğim gibi otuz iki adet e, kurabiye oluştu. Kurabiyelerimi doğrama işlemini gerçekleştirdikten sonra altına yağlı kağıt e, serdiğim fırın tepsime diziyorum. Fırın tepsisine dizdikten sonra fırına vereceğim. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videonun altındaki beğenme butonuna basabilirsiniz. Tarifimi denediyseniz deneyimlerinizi yorumlar aracılığıyla benimle paylaşmanız önemli. Buna benzer pratik ve lezzetli tariflerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz.
Hepsini fırın tepsisine dizdikten sonra daha önceden ısıttığım, iki yüz derecede ısıttığım fırında on beş on altı dakika kadar e, pişirme işlemini gerçekleştiriyorum. Hafif rengi e, koyulaştıktan sonra fırından alıyorum. Rengini görüyorsunuz. Kahvenin yanında, çayın yanında çok lezzetli tüketebileceğiniz bir kurabiye oldu. Deneyen herkese afiyet olsun.